Evet, aracımız Sandero 2022 model. Gördüğünüz üzere buradan aracımıza inip binerken halılarımızın pis olmaması için böyle bantlar yapıyorlar. Ne yapıyoruz? Atıyoruz. Halı kenar plastiğimiz, evet. Buradaki depo kapağı olanlar var, olmayanlar var. Bunu lütfen ürünü satın alırken bildirin. Bu şekil aracın sağ tarafına doğru çekerek çıkarıyoruz. Buradaki fitil basit bir şekilde böyle çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde hızlı bir şekilde tekrardan fitilimizi yerine oturtuyoruz. Ve aynı şekilde plastiğimizi yerine takıyoruz. Buradan inip binerken araçlarımıza halımızın pis olmaması için, ilk günkü gibi halılarımızın temiz kalması için gördüğünüz üzere halı kenar plastiği sol ön aracımızın. Bir dakika. Evet, böyle bantlar yapıştırıyor arkadaşlar. Bu bantları görüyorsunuz. Bu şekil gerek yok. Bunları söküyoruz. Ve arka tarafında aynı şekilde zaten iştirimlerimizde yazıyor sol arka, sağ arka diye aynı şekilde bu vaziyette görüyorsunuz buradaki işlem yerine göre. Yani fitili sökmeden de bazen bu şekilde kaldırıyoruz ama biz tam emniyetli olsun diye görüyorsunuz. Aracımızın sol arka tarafı ve orta tarafı aynı şekilde görüyorsunuz. Bakın bu şekilde önden altına bırakıyoruz. Yerine bıraktık. Bu şekilde. Orta taraf tekrar aracın yine aynı şekilde görüyorsunuz buradaki bantları ve aynı şekilde yine burası sağ tarafı ve aracımızın yine aynı şekilde sağ ön. Bakın bu şekilde fitilin altına da basit bir şekilde geçirebiliyoruz. Fitili sökmeden isterseniz bu şekilde daha rahat yapabilmek için hızlı bir şekilde görüyorsunuz.